Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Benim adım Barış. Bu videoda bisiklet kiralayacağım. Elektrikli bir bisiklet. Şu an Hef Park'ın yakınlarındayım. Elektrikli bisikleti kiralayıp köprülerden geçeceğim. İlk başta Willemsbrug, Kırmızı Köprü. Sonra Erasmusbrug. Biraz bisikletle dolaşacağım, gezeceğim. Ne kadar hızlı gidiyor diye bakacağım. Siz de görmüş olursunuz. Videoya geçmeden önce like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. bin aboneye yaklaştık bayağı. Kiralayacağımız bisiklet bu. Daha önce iki defa kiralamıştım bu bisikleti. Donkey Republic'in bisikleti. Bu bisiklet elektrikli. Daha önce hiç elektrikli kiralamamıştım videoda. Ama video dışında kiraladığım olmuştu. Şimdi bunu uygulamadan kiralayacağız. Bineceğiz. Binmeden önce şu oturağı kontrol edeceğim. Geçen sefer bineceğimde sonradan fark ettiydim. Oturağın iyi olmadığını kiralamış bulunmuştum. Şimdi düzgün bir, düzgün bir boyuta koyayım. Şöyle koydum. Kiralamadan önce hallediyorum bunu. Kiralayınca sıkıntı çıkmasın. Uğraşmayayım. Lastiklerine bakıyoruz. Lastikler de iyi. Şimdi telefonu çıkarıyoruz. Telefondan kiralayacağız. Bu bisikletin ismi Grijs. Haritada Grijs arayacağım. Çünkü burada üç tane bisiklet var. Bu var, bu var. İleride bir tane var. Şurada Grijs yazıyor. Buna tıklıyoruz. otuz dokuz kilometre gidebiliyormuşsun bir aküyle. Şarj o kadarmış. Devam ediyoruz. Sonra Huur. Şuraya ontgrendel'e basıyoruz. Kilidi açacak. Açtı. Şurada çıkarıyoruz. Şunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz bunu. Tamamen açıldı herhalde. Aynen. Bunu şimdi bineceğiz. Bakacağız ne kadar hızlı gidiyor. Önceki bindiğimde bayağı hızlı gidiyordu bu. Bakalım bakalım. Bayağı hızlı. Görebiliyor musunuz? Kameraya rüzgarlı kaldım. Daha iyi görün diye. Oturak yeri de yüksek olmuş. Oturağı bir düzeltelim. Bayağı bir yüksek olmuş. Bisiklet yedi vitesli. Bayağı iyi hızlanıyor.
Şu köprüden geçeceğiz. Kırmızı köprüden geçeceğiz. Kameraya rüzgarlık aldım. Artık rüzgarlı havalarda da çekebileceğim. Yeşil yandı. Hadi. Yedinci vitese attık. İlk başta çok hızlanıyor. Sonra da desteğe daha az oluyor. Şu an bisikletin gücü bayağı az. Ama kalkışlarda bayağı bir hızlı. Bakın burada nasıl kalkacak. Burası Willemsbrug. Willemsbrug'den geçeceğiz şimdi. Yeşil. Bak yokuşu kolay çıkıyor. Normal bisiklete göre. yedinci viteste çıkıyorum. Dün hava çok soğuktu. Bugün biraz daha sıcak. Gelecek hafta yirmi beş dereceye kadar çıkacakmış. Bol bol gezerim artık. Video için. Soğuk havalarda video çekesim gelmedi. Havalar bayağı soğuktu. Yağmurluydu. Dolu. Yağmur dolu, yağmur dolu. Hava bayağı bayağı rüzgarlı şimdi. Kameranın rüzgarlarını ilk defa deniyorum. Bakalım faydası olacak mı?
Şimdi o köprüye gideceğiz. Willemsbrug'e. Kapanmış. Biraz bekleyeceğiz. Burada bütün ülkelerin bayrakları oluyor. Türk bayrağı da vardı. Bir videoda göstermiştim. Fazla hızlı gitmiyor. Kaçla gidiyoruz? Hızımıza bakayım şimdi. yirmi dörtte gidiyoruz şu an. Bayağı yavaş. Zaten bunlar sınırlı oluyor. yirmi beşe kadar. yirmi beşten fazlası gidilmiyor yasal olarak. Yeşil yansa bari. Düğmeye basalım da. Düğmeye basmaya gerek kalmıyor. Yerde sensörler var. Sensörler tanıyor. Arabalar da öyle. Yerde çizgiler oluyor. O çizginin üstüne gelince senin orada olduğunu biliyor. Mesela karşı yolda kimse yoksa sana kırmızı şey sana yeşil yanıyor. Bu ay Eurovision var Rotterdam'da. Şu süslemeler onun için. Güzel olmuş. Renkli renkli. Ülkelerin bayraklarını koymuşlar.
Erasmusbrug'den geçiyoruz şimdi. Bisikleti aldığımız yere gideceğiz. Kendi hızına gitsin bakalım. Yeşil yanıyor bana. Kesin kırmızı olur o. Hep öyle oluyor. Buradan gelince hep kırmızı yanıyor. on bir saniye var. yedi, altı, beş, dört, hadi. Yeşil yandı. Motor beni şimdi ittirdi. Adama yol verdik, o da kırmızıda geçti. Vermeseydik kırmızıda geçmeyecekti. Sola döneceğiz. Bak. Kargoyu böyle taşıyorlar. Küçük paketleri elektrikli bisikletle. Bisiklete biniyorlar, öne koyuyorlar pa- paketleri. Her şey elektrikli artık. Şunu geçelim mi? Kaçla gidiyoruz? otuz bir ile gidiyoruz. Herhalde motor desteği yirmi beşe kadar. yirmi beşten sonra kendin sürüyorsun herhalde. Kendi gücünde. Burayı da tamir ediyorlar. Su akıyor, hemen şapkamı taktım.
Biraz vaktimiz var herhalde. on beş dakikalığına kiralayacaktım. Sağa döneceğiz. Arka teker kayıyor. Frene basınca. Güzel oluyor. Ama zararlı. Tekrar geldik. Bakalım kaç dakika olmuş. Vakit gelmiş. üç dakika var. Hadi teslim edelim. Nasıl teslim edeceğiz? Koyacağız buraya. Şöyle yanaştıralım. Heh. Yanaştık. Heh. Şimdi bunu takacağız. Kilidi. Şuradan geçireceğiz. Şöyle alacağız. Şunu öne doğru çekeceğiz. Ha, şu tarafa takacakmışız. Şuraya taka duralım. Taktım kilidi. Şimdi de uygulamadan teslim ettiğimizi mi söyleyeceğiz? İttir diyor. Kilidi ittirdik. Bak şurada da G P S var. Görebildiniz mi? Biraz sonra göstereyim. Bir dakika kala teslim ettik. on beş dakika sürdü ha. Biraz daha hızlı gitseydi bisiklet daha az sürerdi. G P S'i göstereyim size. Büyük ihtimalle G P S bu. Şuraya koymuşlar. Yanlış bilmiyorsam yani. Ama öyle kolay bir yere koyarlar mı bilmiyorum. Kolay bir yerde yani. Elinle sökebilirsin. Neyse. Şurada elektrikli bisikletler var. Geçelim şuraya. Bunları da kiralayabiliyorsun. Ama bunlar pek tutulmadı herhalde. Boş boş duruyorlar burada. Bunlar Feinbo'ymuş. Kaç vites? üç vites bunlar. Bunlar üç vitesli.
Bayağı bir var. Buna kayıt olmaya çalıştım da bayağı zor. Kredi kartı falan istiyor. Ben de üşendim, yapmadım. Ve bunların kilitleri ön tarafta. Şu kilitleri ön tarafta. Buraya oturmayın diyor. Oturan vardır. on kilo taşıyormuş. Bisikleti teslim etmiş olduk. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Desteğiniz için çok teşekkürler. Hadi hoşça kalın.